Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاكرين الشاهدين. الله أعلم بمراده وأسرار كتابه. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. صلوا على قرة أعيننا محمد. Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar ve şükürler olsun. Salat ve selamların en güzeli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, ondan evvel gelmiş olan Nebi ve Resullere, cümlesinin ehli beytine, ashab-ı kiramına, zevcat-ı tahiratlarına olsun. Allahu Teala okumuş olduğum ayet-i kerimede mülk ve saltanat ancak kendi elinde olan Allah çok mübarek, çok yücedir. O Allah ki اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ, ölümü ve hayatı yaratandır. Ölümü ve hayatı yaratmıştır. Sebebi hikmeti ise لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Sizin hanginiz amel yönünden daha güzel amel ediyor diye imtihan etmesi için ölümü ve hayatı yaratandır. Bu ayeti kerime, sadece bu ayeti kerime, İnsanoğlunun neden halk edildiğini, yaratıldığını, bu dünyaya niye geldiğini, yaratamayı, yaratma işini, fiilini kimin yaptığını, ölme fiilini kimin yarattığını ifade ediyor. Hayatı veren kim? Allah. Ölümü yaratan kim? Allah. Muhyi kimmiş? Allah. Mümit kimmiş? Allah. O halde Allah bir şey murad ederse ona engel olabilecek bir ikinci güç var mı? Haşa ve kella. Müşrik değilsek ki değiliz elhamdülillah, kimse evet demez. Yarattığı zaman yaratmasına nasıl ki kimse mani olamayacaksa, olamamışsa, öldüreceği zaman da öldürmesine kimse mani olamaz.
Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra ancak bize döndürüleceksiniz. Her nefis ölümü tadacak. Yaratan yaratmadıysa kimse o fiili yaratamaz. Çünkü la halika illallah. Allah'tan başka yaratıcı yoktur. O yaratmayınca olmaz. O öldürmeyince kimse ölmez. O diriltmeyince, var etmeyince kimse var olamaz. Biz böyle inanıyoruz. O inandığımız Allah فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَقْدِمُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَأْخِرُونَ. Onların ecelleri geldiği zaman ne bir saat öne alınırlar, ne bir saat geriye bırakılırlar. Yine ehli sünnete göre ecel birdir, değişmez. Sebepleri değişebilir, vesileleri değişebilir. Ama vakti, saati, saniyesi değişmez. Değişmez. Onun için inancımız bizim en büyük tesellimizdir. Kadere olan inancımız, kaza ve kadere olan imanımız, inanan müminin en büyük nesidir? Tesellisidir. Fakat Cenab-ı Allah'ın bizim hakkımızdaki takdiri nedir bilemediğimiz için ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla, Kur'an vasıtasıyla, Sünnet-i Seniyye-i Ahmediye vasıtasıyla tedbiri bize öğrettiği için tedbiri alırız, takdiri ne yaparız? Mevlamıza bırakırız. Bu ilk değil, son da olmayacak. Yani şu yaşadığımız virüs meselesi, salgın hastalıklar meselesi ilk değildir, sonda olmayacaktır. İnsanoğluyla beraber bir imtihanın vesilesidir. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Elbette ve elbette biz sizleri imtihan edeceğiz. Açlıkla, korkuyla, mallarınızdan ve canlarınızdan noksanlıklar vererek imtihan edeceğiz. Hayatımızın bir imtihanı. Bu imtihanı bildiğimiz zaman, imtihan edenin kim olduğunu bildiğimiz zaman hayat bize kolay gelir. Bu noktada iman ehli insan, vatanı, dini, namusu, ırzı, şerefi, Kur'an'ı, insanlığı korumak için savaşa giderken bile korkusuzca gider. Gülerek gider. Korkmaz. Ecelim gelmedikçe ben ölmem der. Hayatı boyunca yüzden daha fazla savaşa katılmış Halid bin Velid Hazretleri, vücudunda yara izi olmayan hiçbir azası yokken her tarafı kılıç darbesi, ok darbesi, kama neyse artık yatağında vefat etmiştir. Yatağında vefat etmiş ve hayıflanmıştır yatağına öldüğünde. Hasta yatarken hadin diye savaşa davet edilmiş. Zor gücün kalkmış, kılıcına yaslanmış. Ey Halid, sen döşeğinde mi ölecektin demiş.
Şehadeti arzuladığı için. Sen demiş döşeğinde mi ölecektin? Evet. Hastalık bile, hastalık bile bir ateiste göre başıboştur. İnsan da başıboştur, hayvan da başıboştur. Kainattaki her şey başıboştur ama onların, o ateistlerin inancına göre bir düzen içinde gidiyor. Düzeni kuranın kim olduğunu bilmiyor. İnkar ediyor. Olmuş işte böyle. Bir iman ehline göre hiçbir şey başıboş değildir. Hiçbir şey başıboş değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'ye geldiğinde herkes evine davet ederken, herkes benim konuğum ol, benim misafirim ol dediğinde ne buyurmuştu? Hiç kimse kırılmasın, darılmasın. Zengine gitse zengini seçti diyecek, fakirler darılacak. Fakiri seçse gittiler şu üçü çulsuza vardı diyecekler. Zenginler darılacak. Herkes bir şey söyleyecek. Efendimiz ne buyurdu? Devemi bırakın. O nerede durursa ben orada duracağım. O memurdur diyor. Deve neymiş? Memur. Memuru dediğimiz zaman kravatlı, takım elbiseli, özel bir büroda çalışan insanı düşünürsünüz değil mi? Memur adam. Memur. Efendimiz o deveye ne diyor? Memur diyor. O memurdur. Bırakın nerede durursa orada duracak. Memur ne demek? Emir almış demek. Emir almış demek. Emir alıyor. Amirinden ne alıyor memur? Emir alıyor. Bürolarda çalışan memurlar da öyledir. Amiri emreder, o da yerine getirir. Peki devenin amiri kimdir? Devenin Haliki. Devenin Haliki. Devenin yaratıcısı. O memursa kainatta Allah'ın yarattığı her şey memurdur. Bu nedenle ve la ya'lemu cunude rabbike illa hu. Rabbin ordularının sayısını ancak o bilir. Şimdi çekirge uçuyor gidiyor, bir yerlere gidiyor. Herkes şaşırıyor böyle. Zannediyor herkes ki başıboş geziyor. Başıboş gidiyor. Vallahi kainatta hiçbir şey başıboş değil. Hiçbir şey. Her şey Allah'ın iradesi, takdiri, nizamı doğrultusunda gidiyor. Olaya böyle baktığınız zaman hiç korkmaz. Ölümden zerre kadar korkmuyorum. Bunu da övünmek için söylemiyorum. Allah dilemedikçe ölünmeyeceğini bildiğim için söylüyorum. Sizler de korkmayın, paniğe kapılmayın ama tedbiri de elden bırakmayın. Çünkü takdiri yapan yapmış ama tedbiri de ne yapmış? Emretmiş. Sadece bir hadis-i şerif okuyacağım. Fazla vaktinizi almayacağım. Bununla ilgili konuları Allah nasip ederse Salı günkü sohbetimizde canlı yayın, Facebook canlı yayın sohbetimizde ikinci olarak koronavirüsüyle ilgili ikinci sohbet olarak yapacağım. İmam-ı Buhari'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifle sohbetime son vereceğim.
An Aişe zevcin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimizin mübarek eşi Hazreti Ayşe'den. Galet buyurdu, dedi ki o güzel annemiz, Seeltu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem anit ta'uni. Allah Resulü aleyhissalatu vesselama taun hastalığından sual ettim, sordum. Bir hastalık, veba hastalığı, kolera hastalığı, yaygın bir hastalık, öldürücü bir hastalık, bulaşıcı bir hastalık. Bulaşıcı bir hastalık. Taun hastalığından sordum. Hastalığın ismi önemli değil. Hastalığın sadece yaptığı icraat bilmem ne. Ha Mars olmuş, ha bilmem Merz olmuş, ha SARS olmuş, ha domuz gribi olmuş, ha korona olmuş. Fark etmez. Sordum. Bu neyin nesidir diye. Fe ahbarani, Efendimiz bana haber verdi. Dedi ki, ennehu azabun. O bir azaptır. Neymiş? O bir azaptır. Yeb'athuhullahu ala men yeşâ. Allah'ın dilediği kullarına gönderdiği bir azaptır. O bulaşıcı hastalık neymiş? Allah'ın dilediği kullarına gönderdiği bir azap. Ya küçücük bir virüs dünyayı korkuttu. Allah'tan korkmayanları korkuttu. Cehennemden korkmayanları korkuttu. Varlık içinde yokluk çektiriyor. Hürriyet içerisinde hapislik çektirtiyor. Evinden çıkma, şuraya gitme, buraya gitme. Hür ama hapis. Ney bu korktu? Gözüyle göremediği, kulağıyla duyamadığı bir varlık. Acayip. Azap diyor bak, azap. Psikolojik azap. Bulaştı girdi mi? Maddi azap. Bulaşmadı, psikolojik azap. Azabun yeb'athuhullahu ala men yeşâ. Allah'ın dilediğine gönderdiği bir azaptır. Ve innallâhe cealehu rahmeten lil mu'minin. Ve muhakkak ki Allah bu hastalığı mümin kulları için de rahmet kıldı. Rahmet yaptı. Allah'ın gücünü, kuvvetini, kudretini, azametini bizlere tekrar hatırlattı. Ölümün bize ne kadar yakın olabildiğini hatırlattı. Ne kadar çabuk gelebileceğini, bize her an bulaşabileceğini, her an başımıza çökebileceğini hatırlattı. Ahirete yönelmemizi hatırlattı. Bulaşmadığı zaman bunları hatırlattı. Bulaştığı zaman ölüyoruz değil mi? Bakalım devam ediyor ne diyor. Leyse min ahadin yaka'u ta'unu.
Leyse min ahadin yeka'ut ta'un. Taun hastalığı kendisinde vakı olan, oluşan hiçbir kimse yoktur. Birisine bulaştıysa fayemkutu fi beledihi sabiran. Kendi bulunduğu beldede, köyde, şehirde, kariyede, ülkede sabredici olarak eğleşir. Gitmez. Oradan oraya, oradan oraya seyahat etmez. Oradan oraya, oradan oraya kaçmaz. Taun bulaştı, bulunduğu köyde, beldede, şehirde, ülkede neredeyse orada kalır. Dünyaya öğretiyor bunu. bin dört yüz küsür sene evvel öğretiyor Efendimiz. Mikrobu bilmeyenlerin nasıl davranması gerektiğini öğretmiş. Daha mikrobu dünya tanımıyordu. Muhtesiben, sevabını Allah'tan umarak. Bu imtihan. İmtihan edici Allah. Hepimiz imtihan ediyor. Sevabını ondan bekliyoruz, sabrediyoruz. Bir yere gitmiyor. Ya'lemu, ve kul biliyor ki o kul. Ennehu la yusibuhu illa ma keteballahu leh. Kendisine ancak Allah ezelde kader olarak ne yazmışsa o isabet eder. Onun dışında hiçbir şey ona isabet edemez. Hiçbir şey başıboş değil. Biliyor bunu da. Biraz önce onu anlattım. Bizim imanımız var elhamdülillah. Tevhid burada. Tevhid anlatılıyor. Tevhid. Zerreler bile Allah'ın emrinin dışında is- ne yapamaz? Hareket edemez, fiil ve icraat yapamaz. Allah'ın ilmiyle yapar. Ve biliyor ki ona Allah'ın yazdığından başka hiçbir musibet ona isabet edemez. Bunu bilerek, bulunduğu yerde durarak, başka bir yerlere gitmeyerek, sabrederek, sevabını Mevla'dan umarak beklerse illa kâne lehu mislu ecri şehid, ona bir şehit ecri vardır. Korkuyor musunuz şimdi? Bulunduğunuz yer yerde savaşsız, silahsız, bilmem nesiz başınıza gelirse sırf şu şartları yapın, şehit sevabı alıyorsunuz. Benim oğlan diyor ki baba bana bulaşsın da diyor şehit olayım diyor. Aman ha dedim oğlum öyle demeyeceksin. Yanlış olur. Ne diyeceksin? Allah bana hayırlı ömürler versin de insanlara ve Müslümanlara faydalı olayım diyeceksin. Öyle bedavadan böyle gelsin de hemen şehit sevabı alayım, yok öyle bir şey. Ama bunlar yaparsa şehit sevabı. Mümine işte rahmettir bu diyor. O halde bakın bugünler şimdi ne yapıyor? Oradan oraya gitmeyin, buradan buraya gitmeyin, bulunduğunuz yeri değiştirmeyin, evinizden dışarı çıkmayın. He? Böyle diyorlar değil mi? Niye bulaşmasın diye. bin dört yüz sene evvel öğretmiş.
Kafire neymiş? Allah, kitap, peygamber tanımaza neymiş? Azap. Akıllı Müslümana neymiş? Rahmetmiş. Biz korkmuyoruz değil mi şimdi? Tedbiri elden bırakmayacağız. Beş vakit abdeste devam edeceğiz. Abdestsiz gezmemeye çalışacağız. Tamam mı? Ağzımızı, burnumuzu, nesi her şeyi adamlar yeni öğren. Abdest alın diyemiyorlar ha. Hiçbiri diyemiyor abdest alın diye. Ağzını yıka, burnunu yıka. Ağzını yıka, burnunu yıka, elini yıka. Bir tanesi diyor ki eli ta buraya kadar yıkayacaksın diyor. Ta buraya kadar yıkayacaksın diyor. Desene abdest al. Ya. Ayağı da yıka deseler abdest çıkacak ortaya. Evet. Elhamdülillah ne kadar temiz bir dinimiz var. Elhamdülillah ne kadar güzel bir dinimiz var. Elhamdülillah ne kadar dünya ve ahiret saadetine, dünyevi ve uhrevi faydalara efendim Cenab-ı Allah taalluk eden emirleri bize emretmiş. Birçoğu bunun faydasını bilmiyordu. Ağzına su veriyorsun, niye veriyorsun? Burnuna su veriyorsun, niye veriyorsun? Şimdi öğrendin mi ne için verdiğini? Kulağımızı da yıkıyor biz. Duymayanlara söyleyelim. Kulağımızın içini de böyle yıkıyoruz. Arkasını da böyle, boynumuzu, ensemizi de böyle. Parmak aralarımızı, ayaklarımızın arasını. Vatandaşın bir tanesi diyor ki ben diyor izine gidiyordum. Almanya'da bir benzinliğe uğradım. Abdest alıyorum diyor. Yasak biliyorsunuz, müsaade etmiyorlar orayı temizleyenler. Ben buraları temizliyorum, sen batırıyorsun falan gibisinden. Ayağımı lavaboda yıkadığımı görünce diyor bir şeyler saydı diyor bana diyor. Pis böyle, niye ayağını yıkıyorsun orada pis ayağını falan. Döndüm buna dedim ki diyor sen günde kaç defa yüzünü yıkıyorsun dedim diyor. Şöyle baktı diyor. Ya bir sefer ya iki sefer günde dedim diyor. O pis dediğin ayağımı ben beş sefer yıkıyorum dedim diyor. O senin pis dediğin ayağımı ben günde beş sefer yıkıyorum. Senin yüzün mü temiz, benim ayağım mı temiz dedim diyor. Sözün bittiği yer burası. Sık sık Allah'a sığının. Çoluğunuzu, çocuğunuzu, efendim, sevdiklerinizi, dostlarınızı hastalıklardan da Allah'a sığının. Onu da öğretmiş Efendimiz. Allahümme inni e'udhu bike minel cununi vel cüzzami vel barasi ve seyyi'il eskam. Allah'ım delilikten, delilikten yani deliliğin ve benzerleri olan Alzheimer gibi hastalıklardan, cüzzam hastalığından, baras hastalığından, cilt bozukluklarından ve hastalıkların kötülüklerinden sana sığınırım diyor. Çünkü onların efendisi kim? Amiri kim? Allah. Allah hepimizi korusun. Çoluğumuzu çocuğumuzu korusun. Ehli imanı korusun. Camilerimizi cumasız, Mekke-i Mükerreme'deki Kabe'mizi ümresiz ve hacsız bırakmasın diyorum. Allah'a emanet ediyorum. El Fatiha.